Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Binance Smart Chain ağı üzerinde nasıl kendi meme coin'inizi oluşturabileceğiniz hakkında rehber niteliğinde bir video ile karşınızdayım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Özellikle meme coin sektörünün büyümesiyle beraber bu alanda birçok kullanıcı her ne kadar fikri olsa da bu meme coin'leri nasıl oluşturacağını bilmediğinden maalesef e, fikirleri yarıda kalmış oluyor. Dolayısıyla en azından bu tarz bir rehber niteliğinde video ile temel düzeyde de olsa nasıl bir meme coin oluşturabileceğinizi göstermek istedim. Öncelikle bir tabii ki de meme coin fikrine sahip olmanız gerekiyor. En basitinden en son zamanlarda çıkan Trump'ın meme coin'i gibi veyahut e, alışık olduğumuz piyasadaki Shiba gibi, Doge gibi birçok meme coin var ve bunların yürüttükleri belli başlı stratejiler var, belli başlı taktikler var. Bu şekilde fikir geliştirme sürecini tamamladıktan sonrasında, ki bu genel olarak sizin yapacağınız şeyler aslında, bir nevi bir yerde yapay zekadan da tabii ki de destek alabilirsiniz. Bunun yanı sıra nasıl çıkaracaksınız bu coin'i? Ben birazcık bu videoda bundan bahsediyor olacağım. Şimdi bir, bir meme coin fikrine sahip olduğunuzu varsayalım. Öncelikle ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki de bu meme coin'i yayınlamanız gerekiyor. Meme coin'i yayınlama aşamasında sizin karşınıza veya herhangi bir coin'i yayınlama, oluşturma konusunda sizin karşınıza onlarca network çıkıyor. Bunların arasında Ethereum Mainnet gibi, Binance Smart Chain gibi, Solana gibi, Sui gibi, Ton gibi birçok e, blockchain zincirini karşınızda görebilirsiniz. Her birinin birden fazla avantajı ve dezavantajı bulunuyor. Bunlar arasında belli başlı karşılaştırmalar yaptığınızda Binance Smart Chain bir meme coin oluşturma açısından aslında oldukça e, güvenilir ve kullanışlı bir network ağı diyebiliriz. Neden? Çünkü öncelikle Binance ağında meme coin oluşturabilmeniz için size çok fazla avantaj sağlanıyor. Misal baktığınızda şu anda e, Binance Smart Chain'in bir meme coin nasıl oluşturabilirsin ile alakalı bir rehber niteliğinde bir web sayfasındayım ve burada aslında her detayından aşaması aşamasına bahsediliyor. Öncelikle diyor, bir meme coin çıkartmak istiyorsan bir Launchpad platformu aracılığıyla coin'ini yayınlaman gerekiyor. Gerçekten de öncelikle coin'i yayınlamanız gerekir ki e, coin üzerinden e, işte işlemler yapabilirsiniz, topluluk kurabilirsiniz veyahut işte e, alım satım hacimlerine ulaşabilmesi için coin'in oluşması gerekiyor. Bunun için de Binance Smart Chain ile entegre çalışan şu an burada gördüğünüz on tane Launchpad uygulaması var ki daha fazla da uygulama vardır büyük ihtimalle. Misal bunların arasından şu uygulama, en baştakini göstereyim sizlere. Hani oluşturmak isterseniz zaten diğerlerinin mantığı da yaklaşık olarak birbirine benziyor diyebiliriz. Öncelikle zaten girdiğinizde direkt Create Token diye bir seçenek var. Nasıl e, yapabileceğinizle alakalı web sitenin içerisinde kendisinin de ayrı bir videosu ve e, şeyi bulunuyor, dokümanı bulunuyor. İnceleyebilirsiniz eğer isterseniz.
Buradan öncelikle token ismi girmenizi istiyorum. Mesela biz kanalın ismini girelim. E, kısaltma olarak da kanalın kısaltmasını girelim. Açıklama kısmına isim, istediğiniz e, açıklamayı yazabilirsiniz. Siz bunu detaylı da yazabilirsiniz. Ben şu an hani göstermelik yaptığım için çok uğraşmıyorum. Token'ın neyle e, trade edileceğini seçiyorsunuz. Yani misal e, U S D T seçerseniz token'ınız direkt U S D T tarafından trade ediliyor olacak. B N B seçerseniz B N B üzerinden işlemler yapılıyor olacak. Gerçi bunu sonrasında da değiştirebiliyorsunuz ama misal biz burada U S D T'yi seçelim. Hani kolaylık olması açısından ve şu extra options kısmında size göstereceğim bir şey var. O yüzden e, U S D T'yi seçiyorum burada. Burada e, şeyinizle alakalı, projenizle alakalı hazırladığınız web sitesini, Twitter hesabını, Telegram kanallarınızı vesaire ekleyebiliyorsunuz. Oluşturacağınız meme coin'in taglerini buradan seçebiliyorsunuz. Atıyorum mesela sadece bir meme coin değil de e, bir SocialFi projesi içerisindeyseniz onun da token'ı buradan oluşturabiliyorsunuz. E, max supply'ını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an burada e, yüz milyar falan girmiş büyük ihtimalle. Minimum bir milyon olmak üzere buraya istediğiniz bir supply girebiliyorsunuz. Tabii ki de girdiğiniz bu e, şeye bağlı olarak, toplam arıza bağlı olarak da ve aynı şekilde belirleyeceğiniz likiditeye bağlı olarak da token'ın fiyatı ortaya çıkacak. Misal baktığınızda burada bizim minimum iki bin dolar e, şey yapmamızı istiyor. E, likidite koymamızı istiyor. Bu likidite olayı ne, bundan da bahsedeyim. Şimdi siz token'ı oluşturduğunuz zaman sizin bir nevi o token'dan belli bir miktar almanızı sağlıyor. Bunu neden yapıyor? Çünkü token'ın fiyatının hem e, işte başka e, kötü niyetli kişiler tarafından bir anda fiyatının çakılmasını engelliyor. Hem de token'ın belli bir miktarı oluşturucu ekipte, yani sizde olacağından o token'ı kontrol edebilmenizi sağlıyor bir nevi diyebiliriz. Şimdi baktığınızda misal minimum dediğim gibi burada iki bin dolarlık bir likidite koymanızı istiyorlar ve bu likiditeyi koyduğumuzda ve bu işte e, max supply'imizi de buna göre ayarladığımızda e, bizim token fiyatımız e, şey olacakmış. Şurada gördüğünüz U S D T değeri olacakmış. Misal şurada max supply'ı sildiğimde gördüğünüz gibi buradaki fiyatlar değişiyor. Mesela bir tane sıfır siliyorum. Buradan gerçi dur şu an değişmiyor ama mesela gördüğünüz gibi sıfır ekledikçe fiyat düşüyor yani belli bir yere kadar. Veya misal buradaki likiditeyi iki bin dolar değil de şuraya bakmanızı istiyorum. yirmi bin dolar yaparsam gördüğünüz gibi buradan bir sıfır gitti. iki yüz bin dolar yaparsam işte, e, iki milyon dolar, yirmi milyon dolar, bu şekilde bizim belli verdiğimiz likidite ve yapacağımız supply'ı, e, ayarladığımızda token'ın fiyatını da buna göre belirlemiş oluyoruz aslında. E, ve bu şekilde token'ınızı buradan cüzdan bağlayıp şey yapabiliyorsunuz. Mesela token oluşturmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Buradan Connect Wallet diyeceksiniz. İstediğiniz cüzdanı bağlayabilirsiniz. Ben örnek olması açısından MetaMask'ımı bağlayacağım. MetaMask'ı bağladım. Şuradan giriş yap dedim ve MetaMask'ımı bağladıktan sonrasında benim, e, Şeyinden, e, cüzdanımdan şuraya yazdığım likidite miktarı kadar U S D T'yi almak isteyecek ve işte yeterli miktarda U S D T'miz varsa token'ı oluşturmamıza izin veriyor olacak. Bu aşamadan sonrasında, yani token oluşturma aşamasından sonrasında artık token'ınızı ve projenizi geliştirme süreci başlıyor. Ama o kısma geçmeden öncesinde hani, e, şurada dediğim gibi on tane farklı, e, Launchpad uygulaması var. Bunlardan bir tanesini daha göstereyim. Ondan sonrasında diğer kısma geçelim. Zaten şu Launchpad uygulamalarının her birisini inceleyip hangisinin size daha uygun olduğunu, e, karar verebilirsiniz. Mesela bu projeye geldik. Hatta şu an bu projede, e, daha sonra bu Launchpad uygulamasında bir airdrop etkinliği de varmış. Hep beraber bir bakalım mesela airdrop etkinliklerine ki ben videonun öncesinde birazcık bak-, bakmıştım aslında. E, baktığınızda airdrop etkinliğinde belli başlı takip görevleri var. Bir alım satım hacmi olayı var. Bir de kendi meme coin'inizi oluşturma olayı var. Bunları yaparsan diyor sana şuradaki tokenlardan, e, rastgele olarak airdrop vereceğim diyor. Bunun yanı sıra aşağıda farklı etkinlikler falan var. Buna eğer isterseniz katılabilirsiniz. İstemezseniz katılmazsınız. Ben zaten şu linki sizler için açıklamada bırakıyor olacağım. Buradan direkt bütün launchpad'lere tek yerden ulaşabilirsiniz. Şimdi kendi token'ımızı oluşturma olayını buradan da göstereyim. Şuradan mesela token oluşturma kısmına girdiğimizde gördüğünüz gibi ne istiyor? Token'ımızın ismini istiyor. Ticker'ını istiyor. Yani kısa adını istiyor. Yani Bitcoin'in e, ticker'ı B T C'dir kısa ismi. Buradan e, şeyimize, coin'imize bir e, resim seçmemizi istiyor. Şuradan mesela bizim kanalın logosunu seçtim ben. Ve bir açıklama girmemizi istiyor. Bunu girmesen de olur diyor. Ve aşağısına e, projeyle alakalı e, şeyleri koymamızı istiyor. Linkleri koymamızı istiyor. Ve buradan create dedikten sonrasında öncelikle tabii cüzdanımızı bağlamamızı istiyor. Sen kimsin? Ben bir seni tanıyayım diyor haklı olarak. Ondan sonrasında create dediğimizde gördüğünüz gibi az önceki projede olduğu gibi bir miktar kendi tokenımızdan alıp likidite oluşturmamızı istiyor ve bunun sebebini de şurada benim size az önce söylediğim şekilde yazmış zaten. Kendiniz okuyabilirsiniz burada. Ve bu şekilde bir miktar likidite belirlemenizi istiyor. Binance Smart Chain ağında olduğumuz için B N B olarak istiyor. Mesela atıyorum sıfır nokta beş B N B'lik, yani yaklaşık üç yüz dört yüz dolarlık bir e, likidite sağladığınızda da direkt kendi coin'inizi oluşturabiliyorsunuz. Yani şurada misal iki bin dolar bizden e, talep ediyordu minimum miktarda. Eğer yanlış görmüyorsam, yanlış okumuyorsam. E, burada da bizim belirlediğimiz miktar bir nevi. Hatta hiç de almayabilirsin diyor ama diyor alman diyor daha garanti olur diyor. Çünkü e, şey olur diyor. E, nedir ismi? Hani dediğim gibi fiyatın bir anda çakılmasını engelleyebilirsin diyor. <coughs> Buradan ki baktığınızda kendi token'ınızdan atıyorum direkt bir milyon adet alabilirsiniz. Mesela şu an bir milyon mu yazdık buraya? Daha farklı bir rakam yazdık galiba. Yok, bir milyon yazmışız. Şu an mesela oluşturacağımız token'ın bir milyon adedi sıfır nokta sıfır dört B N B falan edecekmiş. Bu şekilde, e, kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani diğer Launchpad uygulamalarına da bakabilirsiniz. Hangisi sizin için uygunsa onun üzerinden ilerleyebilirsiniz. Token'ınızı oluşturduktan sonrasında yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi tabii ki de bir community oluşturmak. Sonuçta bugün dönüp baktığınızda bütün meme coin projelerinin Kendine sahip bir toplulukları var ve bu toplulukları olmazsa meme coinlerin ilerleyebilmesi, e, güzel bir yerlere gelebilmesi çok da kolay olmuyor diyebiliriz. En basitinden şu an Telegram projelerine baktığınızda her birisi bir meme coin şeklinde çıkış yapıyor ve kendilerinin topluluklarını oluşturuyorlar. Telegram kanallarını bir, iki, üç, beş, on, yirmi, otuz milyon abonelere ulaştırıyorlar ve ondan sonrasında token çıkarma işlemlerini yapıyorlar ki E, token'ı çıkardıklarında bir topluluğa sahip olsunlar. İşte burada da Binance gördüğünüz gibi airdroplar yapabilirsiniz diye bir örnek vermiş size ve bunun için Galxe'yi, Quest'neyi kullanabilirsiniz demiş. Hani buradan e, topluluğunuzla etkileşime geçin, etkileşimde kalın gibisinden tavsiyeler vermiş. Ondan sonrasında marketing kısmı içinde PancakeSwap gibi e, belli başlı D E X platformları üzerinden e, token'ınıza likidite koyabilirsiniz diyor. Mesela biz şurada oluştururken belli bir likidite koyuyorduk ya, bu likiditenin aynısını PancakeSwap gibi belli başlı D E X platformları üzerinde eğer koyarsan diyor, token'ın hem daha fazla e, platform üzerinde alım satıma açılır diyor, hem de e, fiyatı birazcık daha e, dengeleyebilirsin falan gibisinden şeyler söylüyor. Bunun yanı sıra şurada CoinMarketCap, CoinGecko gibi e, yerlerde de token'ın fiyatının görünmesi için listeleyebilirsin diyor. Bunun için zaten tıkladığınızda e, nasıl yapabileceğinizle alakalı dokümana sizi yönlendiriyor ve her detayı aslında burada paylaşıyor. Burada mesela Binance Smart Chain ağında çıkmış belli başlı meme coinleri bizlere gö- gösteriyor. İşte market cap'lerini gösteriyor. Ne kadarlık alım satım hacimlerine sahip olduğunu, fiyatı vesaire hepsi burada görüyorsunuz zaten ki gördüğünüz gibi bir milyar market cap açmış zaten Floki'yi bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Hani dolayısıyla bu şekilde gösteriyor. Bunun yanı sıra aşağıya baktığınızda işte eğer diyor isterseniz bizimle de iletişime geçebilirsiniz diyor ki bu bence güzel bir şey. Yani en azından Binance Smart Chain e, ekibinden bir desteğe sahip olabilmek, proje e, şey ekiple beraber iletişime geçebiliyor olmak güzel bir avantaj. Bunun yanı sıra daha fazla özellik, daha fazla çözüm de sunuyoruz diyor. Hatta yakında kendi Telegram mini uygulamanızı Binance Smart Chain ağı üzerinde e, yapabilmeniz de sağlanacakmış. Bunu zaten ben şahsen özellikle şu özelliği yakından takip ediyor olacağım. Çünkü bu sadece bir token oluşturacak geliştirici değil, aynı zamanda bizim gibi airdrop kovalayan kullanıcıların da işine yarayabilecek bir şey. Çünkü Binance Smart Chain ağı zaten güçlü bir ağ. Ee, yani şu an mevcut e, şeylere baktığınızda, blockchain zincirlerine baktığınızda ilk üçe girebilecek, e, hatta ben, benim kendi sıralamamda kesinlikle ilk üçe girecek bir şey de hani genel network kullanımında da yüksek olan bir e, ağ. Dolayısıyla günün sonunda e, Binance Smart Chain'deki gelişmeleri takip etmek bizim için de önemli olacaktır diyebiliriz. Genel olarak baktığınızda hani bu videoda anlatabileceklerim, gösterebileceklerim bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur ve anlatmak istediklerimi anlayabilmişsinizdir. Zaten şu linki direkt açıklamaya bırakıyor olacağım. Buradan gene bütün işte launchpad'lerin kendi sayfalarına gidip vesaire her türlü detayı okuyup ondan sonrasında emin olup onun üzerinden ilerleyebilirsiniz.
Bu tarz bir rehber videosunda kanalda bulunmasını istedim. Dediğim gibi umarım sizler için e, video faydalı olmuştur diyelim ve yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.